Gözüm, hepsi burada mı?
Kim lan bu saatte?
Tatar Ahmet size bir şey gönderdi. Bagajda. Yardım edin de çıkaralım.
Adamlarına son bir sözün var mı gözüm?
Benim adamlarım değil. Benim adamlarım olsa diz çöküp hüküm verilmesini beklerler miydi hiç?
Ateşi harladın mı gözüm? Sizi bugünlere getiren, size iş veren, karnınızı doyuran ağanızı, sahibinizi o halde gördünüz. Üzüntüden gözleriniz kör olmadı.
Kirvem, gözümüze perde indi. Bir şey görmedik.
İyi. Öyleyse o perdeyi tam kapatalım. Bir daha hiç açılmasın.
Kirvem, yapma. Kirvem, Kirvem. Etme Kirvem. Yeni oğlum oldu. Daha yüzünü göremedim. Kirvem. Kirvem, etme.
Oğlun babasının gözüne baktığında korkak bir adam göreceğine hiç görmesin daha iyi.
Kirvem. Kirvem etme. Etme. Hayır, hayır, hayır.
Gücünüz bize mi yetiyor Kirvem? Gücün varsa ağayı görenlerin gözünü çıkaracağına onu o hale koyanların canını çıkar.
Onların can vermesi o kadar kolay olmayacak gözüm. Önce yaptıklarının hesabını verecekler. Sonra da canımızı al diye yalvaracaklar.